Ah, yine mi sen? Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Arkadaşlar köydeydim ve şu olanları görünce aga be dedim. Oğlum 6 abone ne lan? Ece, özür dilerim, tamam video atamadım ama yani tamam haklısınız, özür dilerim, video atamadım belirli bir süre. Çok fazla fikir değişimi yaptım ve gerçekten çok fazla video beklettim. Kusura bakmayın. Ama yeni videolarımız yolda. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu hafta inşallah bir sıkıntı gelmezse her gün 2 video atmayı düşünüyorum. Bu hafta boyunca telafi olarak. Yani dediğim gibi bir sıkıntı çıkmazsa veya unutmazsam. Al işte şarj da azalıyor. Lafı kısa keseyim. Mad Max aldım PlayStation'a. Mad Max serisi gelecek PlayStation'dan. Bu arada şuna bir bakalım abi.
I just used it. No patrols. Where are you off to?
Kalite kötü mü abi?
Gonna pay Robert a visit.
You too?
Who else is looking for him?
Marlene? She's been asking around, trying to find him.
120p.
Marlene? What do the Fireflies need with Robert?
You think she'd tell me?
Well, what did you tell her?
Sesim yok mu benim bu videoda? Alarmı kurdum.
Marlene.
Güzel. Varmış. Mad Max serisi gelecek. Undertale devam edeceğiz çünkü bayağı iyi izlenmiş yani. Dark Season da gelecek. O da çok izlenmiş. Last of Us'ı bırakmayı düşünüyordum. İzlenmesi hafif azdı. Yükselmiş. Bir iki bölüm daha gelecek. Arkadaşlar maalesef Papers, Please'i bırakacağım. Çünkü arkadaşlar çok eski bir oyun izlenmiyor yani. Açıkçası ben de izlemezdim oğlum. Çok eski oyun lan. Bu arada harbi Undertale'ın kitlesi tamam çok da hala bu kadar popüler olduğunu bilmiyordum. 94 görüntülenme ne hayvan gibi. Bir de o görüntülenen arkadaşlar abone olsa ne kadar güzel olacak. Tamam 94'ünüzde tabi ayrı hesaplar değil ama şimdi 60 kişi rahat var bak. 70 kişi, o 70 kişiye sesleniyorum. Size sesleniyorum. Arkadaşlar hadi be abone olun la. Özür dilerim tamam. Videolar gelecek abi. Gerçekten özür dilerim. Bu da bir kısa bir duyuru videosu oldu. Hacı koltuk gıcırdama ne var ya? Gıcırdayıp duruyor şurada. Ne diyordum? Evet, Papers, Please'i bırakacağım çünkü çok az izleniyor. Bakın. Ben izleme peşinde koştuğumdan dolayı değil bu. Demek ki beğenmiyorsunuz yani. Beğenseniz izlerdiniz. Siz de suçlamayacağım zaten. Ben oynarken çok da eğlenmiyorum açıkça söyleyeyim. Güzel oyun ama artık değil. Güzel, hala güzel.
Şöyle değil. Eski oyun anlamında yani. Bize daha taze oyunlar gerekiyor. Tabii. Yani Dark Season yeni mi? Undertale yeni mi? Last of Us hele hele yeni mi? Haklısınız ama yani. Oğlum Papers, Please kaç yılında çıktı ya? 2013 mü? Last of Us daha eski. Neyse ama onun çok gideri var. Undertale 2015. 2016'da olabilir. Kimisi 2016. Gıcırdı ama artık koltuğuna tüküreyim. Bu arada mikrofon aldım. Yeni mikrofon. Dark Season korku oyunmuş bu arada. O hoşuma gitti. Neyse bu videoyu burada bitirelim. Zaten beni görüyorsun şarjım. Nananaş, şinanaş, şinanaş. Cumartesi videosu bile gelemedi. Üzgünüm. Kendinize bakın. Bay bay.